<clears throat> Ay sabah olmuş. Erva'yı uyandırayım bari. Hadi kahvaltı yapalım. Telefona bakma. Ne oluyor? Aa! Bir dakika, saat ne? Saat sekiz olmuş. Hemen giymeliyiz. E, hemen gidelim. Koş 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 koş. Nereye? Hemen e, şey beslenmeler alalım. Unuttum ben de. Dondurma hemen. Sabah sabah dondurma mı yiyeceğim ya? E, hadi güzel bir şey. Neyse dondurma diyeyim. Yatıştırır açlığımı. E, burger yiyeyim bir tane. Tamam. E, bir de içecek olsa güzel olmuş. Eh, tamam. Biraz oturarak içeyim mi? Ama hızlı içmem yalnız. E, hızlı içmem gerek. Çok geç olmuş. Hızlı olmam gerek. Tamam. Hadi e, şey nereye gidecektik bugün ya? Nereye gidelim? Bugün şeyle gidelim. Hmm. Motorla gidelim. Ay. Aa, pardon. Bisiklete gideceğiz, benim ehliyetim yok. Aa, şuradan. Boş boş sürüyorum gerçekten. Motor sürecektim neredeyse. Ee, gidiyoruz. Sonunda geldik. Şuraya park et. Nereye gidiyorsun? <laughs> İyi, yollardan dolandırdı. Hemen içeri giriyoruz. İyi, okula geldik ama yani teneffüs olmuş baya baya. Öğretmen de çıkmış yani. İnşallah yok yazmamıştır. Kitapları falan alalım ama yani öğretmen de gelmemiş. Neyse, dün ödevleri falan yapmamıştık, yapalım. Hmm, ay bak bitir, sıraya kap. Yani ben de şuraya kapayım. Biraz okuyalım. Hmm, hoca gelene kadar yani ders çalışalım. Ne yapacağız? İyi, yemek yememe vakti geldi yani. Zaman ne çabuk geçtiyse biz bayağı aşırı geç gelmişiz. Yani artık. Yemek yiyelim. Niye güldüğünü anlamıyorum şu an. Oha, okulda bisiklet sürüyor. Ben bir süt bir ekmek alayım yani. Sütümü içeyim şurada. Yani ikisini alamıyorum. İçtim. Şimdi şunu yapalım. Şundan şuna sürüyorum diyor. Yani sanki şeydeyiz. Neyse. Sen olur gerçi ama yani ne bileyim. Şu dondurma satılıyor ve kantinci yok. İyi, şey korkunç planlarım var.
Dondurma satılan yere geldim. Evet burası. Otura otura yiyeceğim şimdi. Bir de gözükmemem gerekiyor yoksa artık e, cenazeme gelirsiniz. Yedim. Bayağı da güzeldi yani. Kaç tane daha yiyeyim. Neyse ben yiyip geleyim. Neyse hasta olacağım ve zil çaldı. Yani hemen sınıfa gitmemiz gerek. Baya baya herkes sınıfa toplandı. Buradakiler tembel. Tembel derken disiplinlik öğrenci. E sınıfa daha kimse gelmemiş. Neyse. Öğretmen. Öğretmen gelmiş. Merhaba öğretmenim. Bizim geç kaldığımız anımız. Öğretmen. Merhaba öğretmenim. Öğretmen kim ya? Değişmişti. Değişmiş mi? Yani öğretmen yok. Şu an öğretmeni arıyoruz. Yani yok. Nerede öğretmen? Hmm, ne diyorlar? Ya ne yapıyorsun? Öğretmen kim? İyi ki doğdun kardeşim var. Kimin? Öğretmen yok arkadaşlar. Evet yok. İyi. Öğretmen Erva gitti arkadaşlar. Niye gidiyor? Kız Erva gitti arkadaşlar. Ne dediğini anlayamıyorum. Gitmemiş ama gidiyor herhalde. E, arkadaşlar evet. Saate bakayım. Yani gitmemiş ama biz, bizim öğretmenimiz gelmedi. Sınıfta bayağı karışık. Biz okuldan kaçacağız arkadaşlar. Kaçmaya karar verdik. Hadi kaçalım. Evet arkadaşlar yedik içtik. Ve şimdi kaçıyoruz. Bu nasıl bir şeydir bilmiyoruz. Ama yani öğretmen yoktu, o yüzden kaçıyoruz. Yani Erva yeniden girmek istiyor okula. Ben anlamadım bu işi. Yani arkadaşlar kaçalım diyorum, bakar mısınız? Hava da kararmış azıcık. Öğlen falan olmuş. Evde bir yerlere takılırız ama yani ne bileyim. Böyle bir garip. Girip çıkıp bir girip çıkıyor. Ben şu tavşanı da yakalayayım ya. Yakalayamadım neyse. Şimdi dondurmacıya gideceğiz. Yürüyor yani ben. <laughs> Oturmayayım yani. Evet dondurmacı, ben şeyin limonatacının üzerine oturmuş. İyi, evet günaydın.
E, nasıl yazacağız? Ha, tamam. Yani okumayı yazmayı çok iyi değildir. Yani arkadaşlar iyidir ama yani artık Fener. Koyman kızım yani. Ee, çilekli dondurma diyor. Ben çilekli dondurma alayım, en iyisi bu. Bir de üç şeylik top. Şu toplu ben sevdim. Oraya mı oturacağız? Bence buraya. Buralar daha güzel. Ayrı ayrı yerdeyiz. Heh, tamam. O da aynısını almış. Yani arkadaşlar bunu gerektirir. Neyse biz dondurmaları bitirdik arkadaşlar. Gideceğiz. Gidiyoruz. Bisikletten gidelim. Yani bunu anlatmak bir şey çok zor. Bisikleti seviyorum. Yürüyüş zamanı mı? E, bisikleti nereye koydun? Üf, çok sıkıcı arkadaşlar. Bin yol yürüyeceğiz. Bin yol derken yani kaç ne zaman? Çok yorucu olacak. Ev nerede, bizim okulumuz nerede yani öyle bir şey. O yüzden sabah bisikletle gittik. Yürüyerek gidiyoruz. Geliyoruz yani ne alaka? Yani o da anladı artık, bisikletini getirdi. Bir dakika. Tamam, bindim. Artık gidebiliriz. Evet, iyi. Bugün de benim evde kalacağız. Yani bunlar bizim evimiz arkadaşlar. <laughs> Oha, bin beğeni bug almış. Neyse gidelim, oyun kasıyor bayağı. Neyse. Oyun derken hemen geldik evime. Şimdi yatacağız üzerimize çıkartıp. Ee, çıkamıyorum. <laughs> Benim çok dolu. Yeni geldim. Üzerimiz, ben üzerimi çıkartıyorum. Çıkartıyor arkadaşlar. Biz hemen çıkartıp gelelim. Pijamalarımı giydim arkadaşlar. Şimdi e, uyuyacağız. İyi uykular arkadaşlar. <sighs> Üf, nereye yürüyüşüm saatte? Yani saat altı olmuş bu hala. Neyse. Tamam. Uykum var. Ben neyine bekliyorum acaba? Ha. Saat tuvalete gidecekmiş arkadaşlar. Benim de uyumaya fırsat.
Öf, bu da geldi yani yine. Neyse. Üstümü giyineyim ben de ya. Böyle giyindim. Bugün de hafta sonu. Yani dün e, okulun sonuna kalmadığımız için İstiklal Marşı'na da kalamadık arkadaşlar. Üf, hadi Erva yani. Kaç saattir giyinemedin. Neyse ben de o, e, o giyinene kadar şey yapayım, atıştırayım bir şeyler mutfaktan. Herhalde bana bir şey hazır, iki şey yapar. Yemek ısmarlar. Yani sabah sabah kola içiyorum. Ve buradan, buradan ondan iyisi içeyim. Beni bulamasın. Arkadaşlar keşke ben de onun gibi giyin-, giyinseydim. Neyse ben de onun gibi giyineyim. Bir dakika. Ben de onun gibi giyineyim. Özendim şimdi. Evet arkadaşlar ben de şöyle giyindim. Hemen çık. Ay. Kapıya takıldım. Evet çıkalım. Ee, yürüyüşe çıkacağız. Ben çok yorulurum. Ve saat sabah altı arkadaşlar. Neden böyle bir saatte Erva'nın böyle bir şey yapmak istediğini bilmiyorum. Tamam anladım. Allah'ım ya Rabbim ya, çıldıracağım. Tamam nereye gideceğiz? Tamam yani nereye gideceğiz yemek için? Sabahın altısında nereye gideceğiz yani? Hala kenardan kenardan gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Nereye? Ya sabır ya selamet. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Önden de ben yürüyorum. Gidiyoruz hala. İyi, ben koşmaya karar verdim. O da koşmaya karar verdim. Şu ayıcı alayım bir dakika. İzninizle. Evet arkadaşlar sahile getirdi. Burada yemek yiyeceğiz herhalde. Evet hava aydınlanmaya başladı. Yine hadi biraz hızlı olsa. Hiç para harcayamam arkadaşlar. O yüzden şeyinden yiyeceğim. Çantamdan. Getirmiştim. İyi ben bunu aldım. Gel şurada yiyelim. Evet arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Beni taşıyor şu an arkadaşlar. Uykusu gelmiş. Tamam. İyi ben arabamı alayım. Hemen şöyle bir arabamı alayım. İyi pardon. Ee, iyi tamam bu iyi.
Uzun zamandır bu arabayı kullanmıyorum. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, ben şeyim, üniversiteye gidiyorum. Oyunda. Yani o yüzden biraz biraz sürebiliyorum. O, uçtum. <clears throat> Yani. Ha, hemen gidiyoruz. Bugün de benim evde kalırız diye düşündüm. O yüzden onu getirdim buraya. Gidelim. Pijamalarımızı giyeceğiz arkadaşlar şimdi. Hemen giyip geleyim. Oh, giyindim mi güzel. Çarşafım, çarşafımı da güzel, güzel şey yapayım. Şey yapayım. Hemen düzelteyim. Yani şey yapayım. Yenileyim. Hemen Erva'nın ikisinde. Nereye gitti ya bak. Ya yatmak e, yatmadan önce su çektim de neyse. Hemen o uyudu, ben de uyuyayım arkadaşlar, ses çıkarmadı. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamını gelmek istiyorsanız abone, abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. İyi, hepinize kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Dilim dönüyor, özür dilerim. Görüşürüz.